Kuş o.
Bu kadar güçlü mü?
Kuş, kuş. O kuş bunlar. Yani yılan değil. Ama yılan da çıngıraklı yılan hatta öyle ses çıkarıyor.
Olabilir ya. Baksana. Aha.
Yani yılan tıs diye ses çıkarır da
Ha.
Ay bazı yılanlar şey yapıyor Bülent Hanım, değil mi?
çıngıraklısı böyle buna yakın.
Yukarıdan mesela atlıyor insanın üstüne, değil mi?
Aa,
Yani şurada gidiyoruz ama Allah'ım,
Aslında
ya her şey olabilir.
tehlikeli.
Yani bu
Allah'ım korusun ya.
saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Allah'ım, Allah'ım.
Yani
Allah'ım gerçekten korusun. Ya şu ağacın üzerinde olabilir değil mi? Ve doğru.
her yerde olabilir.
Ve bize üzerimize atlayabilir yani.
Ay dur sus. Ödümü koparma Banu.
Ay.
Yo ama bunlar real şeyler.
Ay.
Olur olur.
İşte zaten o aslında o heyecan da insana o zevki vermiyor mu? Bazı acılar, bazı
Ay. Vallahi oradan bir sesler geldi.
Dur be.
yaşanılan heyecanlar insana büyük zevk verir.
Mesela acı da zevk verir de mesela diyelim ki sevgilinizden ayrıldınız.
Evet.
Üzülür müsünüz? Ne kadar üzülürsünüz? O hani acıyı da yaşamak gerekiyormuş.
O bir acı tabii. Bir insan belirli bazı şeyleri paylaşıyor.
Eşinizden ayrıldınız.
Ve ondan sonra efendim o ayrılık insana üzüntü vermez mi?
Ben aşk acısını çok ağır geçiriyorum ya.
İşte yani.
Yani bende geçmiyor. 2-3 yıl sürüyor.
İşte.
Bir tane Gürbüz Bey ölüm ayırdı.
Bazı insanlar,
O 2-3 yıl sürdü. Murat'tan normal ayrıldım. O da 2-3 yıl sürdü yani. Acım çok büyüktü.
ama kusura bakmayın şimdi Murat Bey'in acısıyla
Tabii.
beyefendinin acısı bir olamaz.
Ama aşk acısı da çok çok doğru söylüyorsunuz da aşk
Çünkü siz onda hem bir eş hem bir baba sevgisini beraber yaşadınız.
sevgisi, evet.
Doğru.
Onun için ötekinle yaşadığınız, her ne yaşadıysanız efendim o bir olamaz.
Doğru.
O bir o. Yanlış mıyım bilmiyorum.
Doğru.
Doğru doğru. Zaten benim 3.
Olmaz.
çocuğumsun derdi.
Ama her şeyi o beyefendi de gördünüz, yaşadınız. Yanlış mıyım?
Doğru. Çünkü manken okuluna giderken 17 yaşında tanıdım.
Ne manken kızlar var.
Tabii canım.
Ama bunları yaşadı mı?
Evet, bana şans düştü. Evet Bülent Hanım, doğru.
Bunları yaşamadı.
Piyango bana çıktı.
Sokakta dolu güzel insan.
Doğru.
Yürürken çarpıyorsunuz.
Doğru.
Ama ben de o zaman başka.
Aslan gibi. Ama bunları göremiyor. Bunları kitapta bile okuyamıyor.
Doğru.
Çok doğru. Hele benim gördüklerim çok doğru Bülent Hanım.
Konuş Bülent Ersoy'cum, konuş Bülent Hanımcığım.
İşte. Ay bunlar gerçekler yani.
Vallahi kitap yazıyor, kitap yazıyor, kitap.
Bilemiyorum.
Ya doğru söyler Bülent Hanım yani.
Doğru.
Doğru söylüyor.
Kitap yazıyor.
Çok güzel kızlar vardı. Piyango bana çıktı doğru ama.
Öyle.
Şans meselesi bu.
Hayır bana derdi Gürbüz Bey.
Ama bir kere sizi camianın karanlığından korudu.
Çok kesinlikle katılıyorum.
Bunu inkar edemezsiniz.
Korudu hem nasıl. Aa, çok doğru.
Muhatap olmadınız.
Çok doğru, çok doğru Bülent Hanımcığım.
Ya, ya.
Tabii.
Onun için onun sevgisinle öteki çocuğun sevgisi asla bir olamaz.
Hem camiadan doğru.
Aynen. Hayat ne kadar güzelmiş diye.
Ben Fahri Bey'i unutabilir miyim?
Hiç.
Değil mi?
Hiçbirimiz.
Unutamam. Allah vergisi tamam. Özellikler vardı. Ama Fahri Bey olmasaydı acaba bu kadar kalıcı bir şöhretim olabilir miydi?
Büyük bir isim tabii. Ama sizin de kabiliyetiniz.
Ben çünkü işte tamam ama o ayrı.
Ha, bizlerin kabiliyeti de vardı ama. Yani şimdi iyi bir malzeme olmazsa yemek yapamaz değil mi aşçı?
Alabildik. Eksik malzemeyle olmaz.
Her zaman söylerdi Gürbüz Bey.
Ama alabildik de ben hep övünmüşümdür hanımefendi.
Evet, iyi bir malzemeydiniz, biz işledik.
Hep övünmüşümdür.
Çok doğru.
Ya.
Ben Fahrettin Arslan Üniversitesi'nden mezun oldum.
Bravo.
Doğru. Doğru. Biz de
Benim aldığım diplomayı almak çok zor.
çok. Çok.
Çok zor.
Fahri Bey de kimseye bu şeyi vermezdi,
Hayır,
Hepimiz.
payeyi.
sadece benim. Yok bir ikincisi.
Evet.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu?
Ne oldu ya?
Aa.
Biz aldık baş... Aa!
Aa, bir dakika.
What happened?
Ne oldu ya?
Aa. Allah'ım.
Aa. Ne oldu?
Madikos ne oldu?
Kaldık mı biz?
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada bu ormanın ortasında
Aa.
Aa! Ha bir de gülüyor
yürüsek gidemeyiz,
Aa biz
ayol.
dönemeyiz.
ayol biz muhabbete daldık da ne oluyor ki diyorum
Deniyor.
Aa.
ya.
Ben de ne oluyor diyorum. Bu yürümüyor.
Aa.
Neden? Aa!
Oo.
Allah'ım.
Ne yapacağız şimdi, kaldık? Bülent Hanım.
Ben ne bileyim ya.
Ne oluyor?
Aa.
Arkadan sürelim o zaman, itelim.
İtelim mi? İtmekle olur mu bu Safiye?
Ayol itelim de belki yürür yani. Belki arabalar bile aküsü falan bitmiştir.
Ya çok alemsin. Ha, o açıdan diyorsun.
Evet, aküsü bitmiştir. Ne var yani, şey yapsak, itsek bir şey olur mu ki? Aa.
Ne oldu?
Aa, kız, börtü böcekler, hayvanlar bizi yer yemin ederim.
Ne? Ben mi bileceğim?
Adam İngilizce de bilmiyor.
Ne?
Ya
Ne yani bu what is this?
Hay bunun manası ne?
Aa, bu ne yani bu el?
Ha bu hiç dayak yemedi galiba.
bir itelim arabayı belki.
Aa.
Deli mi? Park stop diyor ayol.
Ay ben bir iteyim mi?
Aa.
Dur ineyim de iteyim bari.
Ay sen de Allah aşkına nereden iteceksin?
Aa, bir şey hareket eder belki.
Aa.
Aa.
Saçma sapan konuşma ya.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay aa.
Kalk Banu, in.
Ben hiç yapamam, itemem ki ben.
İn. Sen itme de ben iteyim. Kalk kalk.
Ay.
Beraber itelim hadi.
İtelim.
Hadi itelim bari, gidecek mi araba?
Aa, itmekle olur mu?
Ay ite, belki aküsü bitmiştir ayol.
Ya bu adam anlamıyor. Monsieur, hey.
Aa.
Ya Banu.
Aa.
Şimdi
E Banu,
Gel itelim.
yandık işte.
e Banu, Banu, Banu ne?
Gel gel. Bülent Hanım.
Şu, dur ben
Aa.
Gelebilecek miyiz? Gel bir itelim şu arabayı belki.
Aa.
nasıl becereceğim?
Çalışır.
Aa.
Çantam şuraya koyayım bak.
Allah'ım ya, bir de bu eksikti ya.
Allah'ım Allah'ım ya Rabbi, de bu eksik ya.
Ay Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunların hepsi vallahi ve billahi nazar.
Nazar tabii.
Evet.
Nazar.
Nazar.
Gel itmeye çalışalım, bir şey olur.
Allah'ım.
Kız ben nasıl iteceğim bunu?
Gel.
Ah.
Geç.
My God.
Gel. Şöyle bir itelim belki.
Ay.
Ha? No.
İtelim.
Aa.
Ne diyor bu elini kolunu sallayarak, manyak mı ne?
Hey Mesut, come on.
Deniyor.
Hey, nereye?
Nereye gidiyorsun ayol? Manyak!
Hey. Come on.
Ne olacak bu arabanın hali? Aa, sen salak
Aa, adam sadece bunu yapıyor.
Aha.
mısın?
Aa.
Ben tövbe yürüyemem.
Aa, yürünmez ki.
Aa.
Hala.
Aa.
Aa.
Ne bitti mi?
Aa.
Aa,
Allah'ım.
Finito.
yürümez diyor ya.
Ya.
Hay Allah korusun.
Aa.
Kaldık.
Allah'ım.
Aa. Ne yap?
Allah'ım, Allah'ım. Yemin ediyorum kaldık. Bakın göreceksiniz çocuklar.
Ay.
Kız bırak.
Dur ben de geleyim mi?
Heh.
Yardıma.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstek de gitmiyor anam. Çok az gidiyor.
Ama adam gelsin ki çalıştırsın. Hey, alo.
Denyo binsene oraya. Ayağını sok bir yerlere koy.
Çalıştır hey.
Hadi.
Nak.
Çalış. Gidiyor.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.